Merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomda Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz sineması hakkında konuşacağız. Zaten bu son günlerde gündemde de onların arasındaki bu ufak çatışmanın nereden kaynaklanmış olabileceği ya da bu konuyla ilgili arkadaşım ve ben ne düşünüyoruz? Bunu biraz konuşmak istiyoruz. Keza ben iki yönetmeni de tanıma fırsatı buldum. Kısa bir süre tanıma demekle kastettiğim birlikte çalıştığım ortamlarda kısa bir geçmişim oldu. Fakat sen Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuzlarını seviyorsun.
Açık konuşmak gerekirse seviyorum. Şimdi çok da şey yapmayayım. İkisini de seviyorum. İkisini de hani şeyini seviyorum. Ya bence başarılılar. Yani ülkemiz açısından çok başarılı iki yönetmen olduğunu düşünüyorum. Hani tabii ben tekniğini bilmem nesini bilmiyorum.
Hı hı.
Yani hani sizin kadar. Ben sadece sinema izleyicisiyim. O yüzden <laughs> seviyorum. Hani ben belki teknik tabii bilmem ne de sıkıntısı vardır, onu bilemeyeceğim ama bence başarılılar.
Hı hı, anladım. Peki o zaman klasik bir soru soracağım. Hangisini daha çok seviyorsun? Hangisinin filmlerini?
Ya ben öyle bir ayrım yapamıyorum ve zaten şu an girdikleri o kavgayı da anlayabilmiş değilim.
Hı hı.
Ama ben öyle çok büyük bir ayrım yapmıyorum. İkisinin de çok beğendiğim filmleri var. İkisinin de hani ya olmasaydı da olurdu dediğim şeyleri de var yani hani.
Hı
Çok bir ayrım yapamayacağım açıkçası. Yani hani kavgaları da zaten bana çok <laughs> gereksiz geliyor açık konuşmak gerekirse. Ama hani o insaniyet olarak yani insaniyet babında az önce de konuştuğumuz gibi şey bir tık daha böyle hani halkın arasındanmış gibi geliyor bana Zeki Demirkubuz.
hı.
Hani Nuri Bilge biraz daha hani nispeten daha cool bir abimiz <laughs> kendisi. Ama Zeki biraz daha böyle şey hani halkın arasından bizden biriymiş gibi geliyor.
Doğru tespit. Hı hı. Halkın adamı.
Hani halk adamı.
Hı hı.
<laughs> Çok severiz. Bu tabii şakaydı, buraları kesersin.
Belki keserim bilmiyorum.
Evet yani o kadar öyle.
Hı hı, anladım. Ben evet biraz ayrımcı bir noktadayım orada.
Sen çok şey değilsin.
Yani ayırıyorum.
<laughs>
Nuri Bilge Ceylan'ın ilk üç filmini 2000 yılların başında izlediğimde işte Kasaba, Mayıs Sıkıntısı, sonrasında Uzak. Hatta arada bir filmi daha vardı galiba. Şu an hatırlayamıyorum ama muhtemelen Kasaba, Mayıs Sıkıntısı ve Uzak olacak ilk üç filmi. O üç filmi de çok sevmemiştim. Biraz Mayıs yani hatta ilk üç filmde sürekli uyudum böyle ilk yarım saatinde bitirmem böyle bir iki haftamı almıştı. Ama Zeki Demirkubuz'un ilk filmlerinden itibaren sanırım bu Kader filmine kadar tüm filmlerini böyle çok severek izledim.
İyi zaten.
Evet. Ve bana şey geliyor hani sinema sektöründe çalışmış biri olarak Zeki Demirkubuz'un hikaye anlatımını teknik olarak da çok daha vakıf olduğunu düşünüyorum. Evet, Nuri Bilge Ceylan çok iyi fotoğrafçı, güzel görselleri var ama o işin işte sinemanın biraz edebiyattan beslenen kısmında sanki Zeki Demirkubuz sineması daha iyi bir yerde duruyor gibi geliyor.
Hı hı. Hı.
Ya da ben kendimce öyle görüyorum.
Bir de şöyle bir durum var. Hani Nuri Bilge Ceylan'la 2004 yılında çalıştığım yapım şirketinde, İmaj Film'de çalışıyordum o zamanlar. Kamera asistanlığı yapıyorduk. Çalıştığım arkadaşlarla. İşte o zaman Nuri Bilge Ceylan filmi İmaj üzerinden Cannes'dan ödül aldığı için Fransa yapım desteğiyle falan çekiyordu filmi. Dolayısıyla çalıştığım firmadaki teknik yönetmen işte Nuri Bilge Ceylan'a sinema filmi çekeceğiz fakat dijital kamerayla çekeceğiz. Daha önce dijital kamerayla bir film çekmediği için bu kameranın teknik özelliklerini sen öğren, araştır, Amerika ile temasa geç. Biz o kamerayı sipariş ettik. O kamerada Sony F9 denilen işte ilk dijital, yüksek çözünürlüklü ilk dijital kameralardan biriydi. Nitekim kamera geldi, ben test çekimlerini yaptım, teknik bilgileri Amerika üzerinden aktardım. Ve bana da şey dendi, hani sen İngilizce de biliyorsun, muhtemelen güneyde çekilecek film, sete de gidip asistanlık yaparsın. Ben de sevindim, dedim hani bir yandan da tanışmış olacağım. Belki sonraki filmlerinde de kameramanlık yaparım ama tabii benim hayal ettiğim gibi olmadı.
Ay, hayal dünyaları.
Başkalarını gönderdiler. Ben o başkalarına o briefleri verdim. Fakat o süreçte stüdyoya gidip geliyordu yapım şirketine. Ben de dedim bir onunla konuşayım. Belki hani bir yardım olur, desteği çıkar, hani bunu görmemezlikten gelir diye düşündüm ama tabii ona yaklaştığım zaman, stüdyoya geldiği zaman hiç unutmuyorum. Üzerinde bir şişme bu puff montlar var ya, puff montlardan biri vardı.
Klasik.
Koridorda Nuri Bey sizle bir iki dakika görüşebilir miyim dedim. Şöyle hafifçe baktı ve dümdüz gitti. Ben biraz bozuldum.
Ha, baktı da mı? Baktı mı?
Tabii tabii baktı gitti. Ben de bozuldum, hani imza almayacağım şey.
Aa.
Bir de orada çalıştığım falan da hani az çok anlamıştır. Çünkü kamerayla ilgili teknik briefler veriyorum.
Hani keşke bakmamış olsaydı, en azından duymadım der geçer.
O, evet. Ha, duymadığını düşünmek daha iyi olurdu.
<laughs> Aynen. Hani bakmamış olsaydı en azından senin açından daha tatlı olabilirdi.
Aha. Ama bakışı da çok hani bakıyor ve bakmıyor gibi arasında. Hani kendi filmlerinde de, evet, kendi filmlerinde böyle hani çekim arkaları falan yapmışlar ya, YouTube'da da var.
Bakıyor ama görmüyor.
Böyle o hissi tam verme duygusu. Kendisi de o hissi çok veren bir adam değil. Yani karşı tarafa da aktarmıyor.
Hı hı.
Ben tabii bozuldum. Dedim tamam, ben zaten istese de gitmem şu vakitten sonra.
Artık benim için bitmiştir Nuri Bey.
Kesinlikle. Ne kadar yalvarsa da kabul edemem onu.
Nuri Bey kabul edemeyeceğim.
Hı hı. Fakat sonrasında sanırım 2009, yani aradan 4-5 sene geçmişti. Taksim'de tesadüfen Zeki Demirkubuz'un gittiği bir kafe var. İşte orada oturup soda falan içiyor. Bazen ben de denk geliyordum. Bir gün dayanamadım, yanına gittim.
Hangi kafe o ya?
Bu Firuzağa Camisi'nin orada hani çay bahçeleri falan var ya, sinemacıların takıldığı.
Hı.
Genelde kameramanlar, yönetmenler orada takılır. O da cumartesi pazarları arada orada görünüyor. Bir pazar yine oradayım. Kameraman arkadaşlar falan da var. Dayanamadım, yanına gittim, dedim bir sohbet edeyim. Masasına oturma izni aldım, oturdum. İşte sinemasını sevdiğimi, filmlerinden ne kadar etkilendiğimi falan söyledim. Kısa bir sohbet yaptık. Çok böyle hani o da geri dönüşler, hani sinemaya dair ne düşünüyor, benim işte bana dair kendi yorumlarını falan da yaptı.
Öyle çok tatlı bir şekilde ayrıldım yanından.
Muhabbeti nasıldı? Tatlı mıydı?
Ya ben sevdim çünkü şey değildi hani böyle bir an önce başımdan def edeyim seni tarzında değildi.
Başımdan soyayım gibi değildi.
Yani bayağı oturdum ben derdimi, sıkıntımı, evet.
Bak işte halk adamı işte bu yüzden diyoruz halk adamı.
Evet. Aradan 7-8 sene geçti. Hatta belki 10 sene çünkü geçen sene ya da 2 sene önce tekrar Taksim'de karşılaştım. İşte bir maç vardı o. Hani futboldan ben aynı anlamam.
O çok büyük bir fanatikmiş.
Futbolu evet.
Ben onu duyduğumda çok şaşırdım.
Maç izlemeye gideceğini söyledi arkadaşlarıyla bir kafede. Ama yine de dedi hani bir ayaküstü sohbet edebiliriz.
Hı hı.
İşte ayaküstü sohbet ettik yine Taksim'de. Sokakta duruyoruz Taksim'de. O İstiklal'de. İşte hani hatırladın mı şunu bunu tabii adam hatırlamaz.
Hı.
Yine de nezaketen hatırlar gibiyim falan yapıyor ama hı.
Aa evet evet.
Ben de şeyi sordum hani plan nedir? Ben artık sinemanın bittiğini, artık benim sinema hevesimin de çok kalmadığını ona söyledim. O da şey dedi. O heves bende de çok yok. Hani ben de artık edebiyatla ilgilenmek istiyorum. Bir de İstanbul dışında yaşadığını ve daha çok işte edebiyatla ve çocuğuyla <laughs> ilgilenmek istediğini söylemişti.
Çok daha mantıklı.
Evet, kendi böyle özel hayatını da çok rahatla, yani özel kısmını demeyeyim de en azından ileriye dönük ne yapmak istediğini normal hani insan bir arkadaşıyla konuşur ya, öyle çekinmeden sohbet eden, anlatan biriydi. Bu yüzden daha çok seviyorum sanırım. Yani burada taraf tutuyorum.
Daha böyle evet olabilir. O şeyi ben de hissediyorum. Yani hani işleri açısından konuşmak istemiyorum ikisinin de. Hani ikisi de benim için hani başarılı yönetmenler olduğunu düşünüyorum yani hani.
Hı hı.
Dediğim gibi çok tekniğini bilemiyorum ama hani şey o manasında hani kişilik manasında sanki bana da hep böyle Zeki Demirkubuz daha böyle yakın geliyor hani. Ama tabii bu da biraz şeye göre değişiyor ya. Yani kime göre yakın, neye göre yakın yani bana yakın olsa ne olmasa ne yani.
Hı. Bir de evet.
Ama tabii evet dediğimiz gibi halk adamı biraz.
Yani benim fikrimi soracak olursan Zeki Demirkubuz'un özellikle ilk üç filmi, yine hani Nuri Bilge Ceylan'ın ilk üç filmini çok sevmiyorum dedim ya. İşte C Blok, C Blok'tan sonra yaptığı Masumiyet, Masumiyet'ten sonra yaptığı İtiraf. Belki İtiraf'ın arasında <clears throat> sanırım şey yaptı. Bu bir film daha yaptı. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Üçüncü sayfa olması. Bu arada pil bitmişti. 10 dakika falan şarja koydum. Mevcut yine daha iyi. Çünkü orijinal pil. Şimdi bir şeyin orijinali iyidir.
<laughs> Aynen.
Orijinalden söz ediyorduk mesela.
Mesela <laughs> mesela kim?
Evet. Zeki Demirkubuz'un Nuri Bilge Ceylan. Ben de kendi üzerime aldım. Acaba bana da mı yöneltiliyor?
Hayır ben.
Tamam.
Hayır ben.
Peki.
Dalga geçiyorum.
Sen de orijinalsin canım. İkimiz de çok orijinaliz.
Dalga geçiyordum.
Şeyi anlatacaktım. Biz az önce kayıtı yaptık. Bir 10 dakika falan konuştuk Zeki Demirkubuz ve Nuri Bilge Ceylan üzerine. Fakat kameranın pili bir şekilde bitiyor ve dolayısıyla
Boşa konuşmuş oluyoruz.
evet, boşa konuştuk. Baştan aldık. Bu arada da ben arada kamera pilini kontrol ediyorum.
Keseceğiz buraları hep.
Evet, çünkü kamera kullandığım pillerden biri orijinal, biri yan sanayi. <laughs> Yan sanayi sürekli kendi kendine bitiyor. Hemen orijinali taktım. Orijinal 10 dakika şarjlı olmasına rağmen uzun bir süredir kaydı başarıyla devam ettiriyoruz.
Aynen. İyi, güzel güzel götürüyoruz şu anda.
Evet, orijinal her zaman iyidir. Peki sence Nuri Bilge Ceylan mı daha orijinal duruyor, Zeki Demirkubuz filmleri mi?
Orijinal.
Kendilerini söylemiyorum, filmler üzerine gidecek olursak.
Filmler üzerine konuşacak olursam Zeki Demirkubuz derim.
Kesinlikle.
Evet. Allah'ım. Doğru bildim galiba.
Benden, <laughs> evet <laughs> benden bir artık tebrikli peki aldım.
Ya ben şeyi seviyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani Nuri Bilge Ceylan'ın mesela hani o fotoğrafçılıktan gelen o belli başlı işte açıları bilmem neleri o fotoğrafik ya ama böyle o fotoğrafik geçişleri ben çok severim.
Vasat bir fotoğrafçı. Hı hı.
Yani genel itibariyle filmlerde falan da görmeyi severim.
Hı hı.
İşte ne bileyim o Anadolu, buram buram Anadolu şeyleri falan filan onları seviyorum.
Hı hı. Ama onu çok daha iyi yapan yönetmenler, filmler var bence.
Ya var tabii ki var.
Hı hı.
Ama hani adamın şeyini seviyorum yani. O pastoral geçişler bilmem neler falan.
Hı. Pastoral geçişler.
Gerçekten pastoral geçiş onlar <laughs> benim için. Onlar benim için pastoral geçiş arkadaşlar.
Hı hı.
Ben onu seviyorum ama orijinallik olarak bakacak olursam tabii ki Zeki Demirkubuz derim. Bir de kendisi de Ankara'da çekmiş olduğu bir filmi vardı. Adını şu an hatırlayamıyorum.
Yer altını galiba Ankara'da çıktı.
Yeraltı, Yeraltı, aynen.
Evet.
Mesela orada da ben Ankara aşığı bir insanım arkadaşlar maalesef. Orada okumuş olduğum için.
Hı hı.
Orada da mesela o filmi izlerken böyle kendimden geçmiştim. Allah'ım canım Ankara <laughs> falan diye.
Hı hı.
O yüzden daha orijinal buluyorum Zeki'yi.
Hı. Güzel.
Zeki diyor. Aynen Zeki'yi.
Zeki buluyorsun, evet. Ben de Zeki daha çok filmlerini orijinal buluyorum. Çünkü Nuri Bilge Ceylan'ın biraz işte Fransız bu bir takım yönetmenler var.
Bir ufak evet almaya çalışma.
Oradan çok esinlenmiş. Hatta öyle ki işte kimi filmlerinin sahnelerinin böyle bu filmde de benzer sahne, benzer resim var duygusu veriyor. Evet, biraz Tarkovski ya da Ozu etkisi var.
Evet bir Tarkovski şeyi var aynen. Bir ufak.
Ozu denilen işte Japon yönetmen ve bir de bir Fransız yönetmen var. Şu an ismini hatırlamıyorum. 60'lı yıllarda daha çok film yapan. İşte bu ana sinemadan, ana Fransız sinemasından ayrılıp daha çok böyle minimalist sinema yapan Fransız yönetmenlerin filmlerine benziyor filmleri.
Hı hı.
O pastorallik de onlarınkine benziyor.
Hı hı.
Ama ben mesela bir Tarkovski kadar orijinal, özgün işler çıkardığını ya da görsellik veya hikaye anlatımı çıkardığını düşünmüyorum.
Yo, yo tabii ki. Şimdi Tarkovski ile kıyaslamayacağım tabii ki. Nuri Bilge Ceylan Tarkovski daha tabii ki.
Kesinlikle. Hoş, Zeki de çıkarmıyor bunu.
Yani Tarkovski bambaşka bir şey. Şimdi o benim için daha farklı, minnoş bir yerde ama hani baktım minnoş bir yerde.
Hı hı. Minnoş bir yerde.
Benim kalbim de çok minnoş bir yerde kendisi. <laughs> Özellikle o şeyler hani çok kült sahnelerinin olduğu çok kült filmleri işte Ivan'ın Çocukluğu muydu o ya?
Hı, evet. Evet. O şey mi biliyorsun, köprünün üzerindeki askerlerin.
Köprünün üzerindeki o çok kült resim, o resim mesela çok gerçekten.
Hı hı. Hı hı, doğru. Hı hı.
Hani bak yıllar geçmiş üstünden ama gerçekten hepimiz o resmi görünce aynı.
Orijinal, evet, sıra dışı. Kimin aklına gelir? Evet.
O resmi görünce hani hepimiz biliyoruz yani.
O öyle bir resim yapılmak. Hı hı. Hı hı.
Hani.
Ama baktığın zaman işte Anadolu'da geçen o filmlerinde bilmem nelerinde herhangi bir film sahnesini koysan hatırlamazsın yani.
Hı hı. Hı.
Hani birazcık da sanki orijinallik dediğimiz şey biraz da o noktada kendini gösteriyor ya.
Hı hı. Doğru.
Hani akılda ne kadar kalıyor veya ne kadar gidiyor.
Kesinlikle.
Hani gördüğümüz zaman direkt aa bu kült bir iş.
Hı hı.
Tamam bak bunu herkes biliyor veya hani büyük bir çoğunluk biliyor falan diyebildiğimiz noktada sanki biraz böyle orijinal oluyormuş gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı. Evet, orijinalin biraz daha izi daha güçlü oluyor.
Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir kesinti yapmamız gerekti. Çünkü yine kamera pili ve kart gibi bir takım teknik sebeplerden dolayı ara vermemiz gerekti. Fakat arayı yaklaşık bir gün verdik.
<laughs> Evet.
Çünkü ertesi güne kaldı. Dolayısıyla devamsızlık var. Mesela sen kolye takıyordun.
Evet, kolyem yok şu an maalesef.
Hı hı.
Unutmuşum kolye takmayı bugün. <laughs>
Ben de yanlış tişörtü yanıma getirdim. Dolayısıyla o devamsızlık biraz belli olacak.
Kusurumuza bakmayın artık.
Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak en son Zeki Demirkubuz'un filmlerinin ve NURİ BİLGE CEYLAN filmlerinin işte diğer dünya sinemasındaki emsalleri Tarkovski ya da onun gibi işte Fransız yönetmen Robert Bresson veya Japon yönetmen Ozu gibi yönetmenlerin filminden farkı ne?
Hı hı. Onun üzerine konuşmuş.
Sen de katılıyorsun. Filmleri bayağı farklı. Hatta şöyle diyebiliriz.
Aynen. Tarkovski ile ilgili bir şey konuşmuştuk en son. Hani Tarkovski'nin o işte o çok fotoğrafik, çok kült bir sahnesi var.
Hı
İşte köprünün üstünden geçerken kızı öpmesi şeklinde bir şey sahne.
hı.
O sahne mesela hepimizin, birçoğumuzun yani hani aklına gelebilecek bir sahne. Yani direkt Tarkovski dediğimizde o sahne gözümüzde canlanabilir birçok insanın. İzlemese bile mesela filmi hani öyle bir etkisi var yani hani.
Evet. Sadece o film değil, diğer filmleri de öyle.
Daha tabii aynen yani hani hiç Tarkovski izlememiş olsa bile hani sadece duyduklarından ve gördüklerinden sosyal medyada ve vesairede gördüklerinden hani direkt böyle anlayabileceği bir şey. Yani hani evet bu Tarkovski falan diyebileceği yani öyle bir stili var hani adamın.
Kesin.
Ama hani şeyde çok öyle olmuyor ya işte ne bileyim pastoral geçişler işte doğa görüntüleri Anadolu falan filan hani onda çok o tarz şeyi yakalayamıyorsun, o kültlüğü çok yakalayamıyorsun gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet.
Hani tabii ki herkesin fikri <laughs> değişir bu konuda ama bana öyleymiş gibi geliyor. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet.
Sen tabii daha iyi bilirsin muhtemelen.
Hı hı. Evet, ben daha iyi bilirim.
<laughs> Tabii ki.
Ben ne düşünüyorum? Ya Tarkovski ve diğerleri çok cidden hani bir de 40-50 sene önce yaşamış, film yapmış insanlar ve 40-50 sene aradan geçmiş olmasına rağmen hala izlediğim zaman hani o şey büyük etkiyi alıyorsun. Fakat
Tabii.
NURİ BİLGE CEYLAN ya da Zeki Demirkubuz filmlerinde o etkiyi alamıyorsun. O yüzden biraz onlarla aynı, belki aynı kulvardalar ama aynı seviyeye, aynı level'a koymak gerekiyor mu? Ya bence koymamak gerek. Filmlerine dönecek olursak Zeki Demirkubuz'un hani ilk 3 filmi, ilk 4 filmi son derece etkileyici, biraz orijinalli olan filmlerde demiştim ya. Bu son filmleri biraz işte İlk filmleri kadar güçlü olmasa da bir yandan şeyi de hissediyorum. Çok böyle Türk sinemasının o bireysel meselelere bakma hikayesi çok yoktur.
Hı hı.
Daha çok sosyal temalara bakar, sosyal meselelere bakar.
Evet, evet.
80'ler, 70'ler filmleri biraz belki Yeşilçam'ın altın zamanlarında hani aşk, romantizm 60'larda, 50'lerde ama 70'lerden sonra daha böyle sosyal temalı filmler yapar Türk sineması. Nuri Bilge Ceylan biraz oradan uzakta duruyor ve daha çok böyle Fransız sinemasına, daha bireysel filmlere.
Uzakta, evet. Hı hı.
Bu yüzden şeyi de çok anlamıyorum hani. Zaten kendisi sanırım Kış Uykusu filminde bir röportaj yapmışlardı. Daha filmin çekimleri başlamamış. Senaryo yazmış falan. NTV'de izlediğim bir röportajda. Bu filminiz için ne düşünüyorsunuz diye, film için ne düşünüyorsunuz diye sormuşlardı ona. O da şey söyledi. Bu film de işte ödül muhtemelen alacak dedi. O yönde çok umutluyum. Daha yapılmadık bir film için ödül alacağını düşünüyor.
Hı hı.
Muhtemelen benim kafamda oluşan fikir Cannes'a ödül almaya yönelik filmler.
O zaten hep ona oynuyor gibi bir söylem var ya zaten sosyal medyada falan da hep Cannes'a oynuyor, işte Cannes'ın jürilerine oynuyor, hani bütün işte o çekim açıları aynen çekici konular.
Evet. Aha. Hı hı. Evet. Onların ilgisini çekecek konular vesaireler. Hı hı.
Ama ben mesela şeyi seviyorum açıkçası. Onu mesela Zeki Demirkubuz da yapıyor gibi geliyor bana.
Hı.
Hani o bireysel tema, daha bireysel tema.
Hı hı.
Hepimizin aslında böyle şey, en iyi insanın bile hani en iyi insanın bile içinde böyle çok şey bir duygu olur ya böyle. Hani o çiğ süt emmişlik. Mesela onu ikisi de çok gösteriyor gibi geliyor.
Hı.
Yani o bireyselliği, o şeyi, o içindeki hafif o kötü yanı sanki ikisi de açığa çıkarıyormuş gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ben o açıdan mesela şeyleri seviyorum. Hani ikisinin de işte o hafif melankolik, hafif gerçekçi havasını seviyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle çok şey oluyor izlerken. Hani çünkü genel itibariyle dediğin gibi Türk sinemasında öyle çok bireysel temalar işte o existential crisis'lar falan çok görünmediği için benim hoşuma gidiyor ikisi de yani hani o bağlamda, konu bağlamında diyeyim.
Hı hı. İşte burada ben biraz samimi bulmuyorum. Hatta ikisini çok samimi bulmuyorum. Çünkü şey, nasıl anlatayım bunu? Nuri Bilge Ceylan'ın çok böyle hani ulusal sinema duygusuna ya da hislerine zaten o yüzden çok fazla izleyici kitlesi yok. Benzeri zaten diğer aynı kulvarda olan yönetmenler işte Yeşim Ustaoğlu vesaire ya da bu süt ve hani yumurta süt üçlü Semih Kaplanoğlu. O gibi yönetmenler için de söz konusu. Çünkü bana şey izlediğim zaman hani bu izlediğim evet Türkiye'de geçiyor ama çok Türk filmi değilmiş hissi veriyor. Tamam, Türk filmi demek ne demek, hani sinema dediğin evrensel ulusal ama o ilişkilendirme evet ben çok yakın, hatta bu kültürde geçmesine rağmen filmle hiç özdeşleşme yaşayamıyorum.
Ha, evet tabii. Hı hı. Kültürel şeyi. Hı hı. Özleşmiyor.
O yüzden çok ikisinin sinemasını böyle çok sevdiğimi söyleyemem. Fakat şeyi de hani garipsiyorum. Böyle sadece Cannes'a yönelik film yapmak Cannes üzerinden sürekli gündeme gelmek.
Ha.
Keza muhtemelen, evet, muhtemelen Zeki Demirkubuz'da da tam tersi var.
Onu takıntı haline getirdiği gibi geliyor bana.
Mesela ben kişisel olarak şeye inanmıyorum. İşte bir film çekip onu yarışmalara ödül alması ya da hani bir film yarışmamalı ya da aynen.
Yani bunu kanırtmaman lazım yani.
Kesinlikle yani yok Oscar'a gönder, Cannes'a gönder, işte Altın Ayı'ya, Berlin'e, ona buna festivallere bana çok şey, tamam belki filmcilerin para bulması için gerekli bir araç ama bir filmi ödül üzerinden yarıştırmak, çünkü cidden yani birinci olup da birinci olmayan onlarca güzel film izliyorsun. Dolayısıyla o zaten şeyleri de çok anlamlı bulmuyorum. Ödülleri, ödül yarışmalarını.
Hı.
Konuya gelecek olursak hani Nuri Bilge Ceylan'la arasındaki çatışmanın da bence hissettirdiği duygu bana şu. Zeki Demirkubuz hemen Nuri Bilge Ceylan'ın filminin ardından kendi filmini yapıyor ya. Bu hemen onun filminin ardından filminin vizyona girmesi ve bu tip filmlerin genelde Nuri Bilge Ceylan'ın da olmak üzere filmlerinin Türkiye'de çok fazla izlenmemesi ama hani ödüllerden bir şekilde Nuri Bilge Ceylan filmler için para toplayabiliyor, o finansı elde edebiliyor ama Zeki Demirkubuz'un öyle bir lüksü yok.
Bir şey yok. Lüks yok.
O yüzden şey hissi veriyor. Acaba bunu hani film izlensin. Hatta şey de dikkatimi çekti. Instagram'dan da takip ediyorum. Filmiyle ilgili sürekli böyle işte storyler, postlar falan da paylaşıyor. Acaba dedim hani izleyici Zeki, izleyici kastırmak için mi böyle gündeme böyle, ama bu da hani onun yapabileceği bir şeye de benzemiyor.
Hangisi Zeki mi? Hı hı hı. Şey, kavganın sebebi mi bu değil?
Hani böyle evet daha reklamvari. Belki ikisi bilerek yapıyor bunu.
Ya bu olabilir şu an çünkü hani bayağı şeyler, bayağı gündemler.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bizim bu videoyu çekmemizin amacı da o. Yani hani şu an bayağı gündeme oturdular ama benim mesela anlayamadığım şey, yani gerçekten çok merak ediyorum neden olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
Hani neden bu kadar kavga ettiklerini anlayamadığım şey şu. Hani ikisi de çok başarılı yönetmenler. Hani başarılı kalemleri.
Hı hı. Başarılıyım. Çok kısımları.
Yani başarılı, yani başarılı.
Hı hı.
Bence Türkiye'de gayet başarılılar diye düşünüyorum ben açıkçası.
Evet. Evet.
Yani hani şu an şeyle falan kıyaslamayacağım.
Film yapan 3-4 insandan.
Yani aynen öyle yani hani şey bütün dünyayla kıyaslamayacağım tabii ki ama Türkiye'de hani başarılı, gayet hani güzel filmler yapan, güzel şeyler, güzel işler ortaya çıkaran iki insan yani hani.
Hı hı. Kesin. Hı hı.
Ve hani bu alıp veremedikleri şey nedir ben çok anlayabilmiş değilim. Yani hani şey mi, hani kıskançlık mı <laughs> veya işte ne bileyim biri birinden bir şey çaldı muhabbetim yani çalsa sanki ne olacak <laughs> hani ne bileyim ikiniz de zaten çok benzer.
Hı hı. Hı hı. Ki bu muhabbet evet. Hı. Yani bence de. Benden neler çalındı.
<laughs> Aynen yani bir de zaten ikisi de birbirlerine çok benziyorlar yani tarz marz olarak da yani.
Değil mi senden de kim bilir. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bilmiyorum, ben onu çok algılayabilmiş değilim yani aralarındaki o heyecanlı muhabbet, o kavga mavga.
Hı hı.
Belki hani dediğin gibi bir PR muhabbeti olabilir.
Hı. Değil mi? PR.
Hiç bilemiyorum ama yani hani.
Hı. Ya bana da bu son bir haftadır
Neden ya? Neden? Nedir kavganız? <laughs> Ben gerçekten anlayamıyorum ama hayırlısı tabii yani. İnşallah düzelir araları.
hayırlısı.
<laughs> Düzelir diyemiyorum.
Ya düzeleceğini sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum canım, dalga geçiyorum.
Zaten 2006'dan beri iletişim kurmuyorlar. Evet.
Ben de sanmıyorum, dalga geçiyorum.
Hı hı.
Ama yani evet, tuhaf geliyor bana. Ya muhtemelen bir PR'dır yani.
Hı hı.
Birçok insanın da yaptığı gibi hani.
Ben ikisinin bu son filmini yani sinemada gidip izlemedim. Keza Nuri Bilge Ceylan'ın hiçbir filmini gidip sinemada izlemedim. İşte
Ama ben izledim sonuncuyu.
Nuri Bilge Ceylan'ın filmini mi?
Hı hı. Şey, kuru otlar üstüne.
Yani gitme isteği de yok çünkü şöyle bir şey var. Dediğim gibi ben bir filmin fragmanını gördüğüm zaman o fragmanda hani daha önceki filmlerde görmediğim bir etkiyi yakalıyorsam o filme gidiyorum ve bana hani daha önce gördüğüm kareler, gördüğüm hikayeler mesela Abi Uzak Uzak Doğu diyorum pardon, İskandinav filmi vardı. Danimarkalı Thomas Vinterberg'in olması gerek.
Hiç bilmiyorum.
The Hunt diye bir film var. Bu Michael Madsen değil de.
Aa, şey tamam Mads Mikkelsen mi ne öyle bir şey.
Evet. Onun oynadığı The Hunt filmi.
<laughs> Adını çok düzgün söylemedim muhtemelen ama.
Evet. Ben de onun filminin hikayesine de biraz benziyor olması. İşte hani okuldaki bir öğretmenin işte bir takım yasal olmayan bir ilişkiyle suçlanması falan.
Hı
O da böyle kırsalda, kasabada hani şehirden çok uzak bir hikaye. Bir de şeyi de biliyorum ben tesadüfen şeyde çok karşılaşırdım Nuri Bilge Ceylan'la. Hani dedim ya o film stüdyosunun dışında bir iki kere de çok demeyeyim bir iki kere karşılaştım eşiyle beraber.
hı
Mephisto Kitabevi'nden işte 10 sene öncesinden söz ediyorum. DVD falan böyle sürekli alıyorlar genelde.
hı
Ve sinemacıların da zaten beslendiği yazarken, çekerken, yönetirken enstrümanları diğer filmler.
hı
Dolayısıyla hani ben şeyi de görmek istiyorum. Diğer filmlerden olabildiğince az esinlenilmiş bir durum yakalamak istiyorum.
hı.
Fakat görsel olarak da içerik olarak da Nuri'de onu çok göremiyorum. Evet, diğer sinemayı benim kadar takip etmeyen biri Nuri Bilge Ceylan'ın bir filmini izlediğinde onu eksantrik, otantik gelebilir. Çünkü tüm sinema külliyatını benim gibi kurcalayan biri değildir muhtemelen ama Zeki Demirkubuz'da ise tam tersi. O esinlenmeyi çok az görüyorum. O yüzden daha çok hoşuma gidiyor filmleri. Keza bu son Yeraltı filmi beni çok böyle, benim de böyle hani bu konularla ilgilendiğim ve filmi de izlediğimde çok etkilendim ki keza evet Engin Günaydın'ı oynatması ayrı benim için özeldi.
Ben de çok beğenmiştim onu.
Çünkü Türk sinemasında hani komedyenleri de böyle sosyal yapılı dramalarda da oynatırlar ya, evet.
Ben de çok severim onun oyunculuğunu.
Filmin bütün olarak oyunculuğundan hikayesine, yönetmenliğine hani baktığım zaman evet Nuri Bilge Ceylan'ın 6-7 tane film içinden böyle aklımda kalan ya da evet en iyi filmi bu diyebileceğim bir film yok ama Zeki Demirkubuz'dan düşündüğüm zaman en iyi film Masumiyet mi, Kader mi, Yeraltı mı, İtiraf mı? Böyle bir düşünmeye gidiyorum.
Evet, doğru, doğru.
Dolayısıyla ben biraz daha evet taraflı bir yerde duruyorum.
Zekici. <laughs> Ben biraz daha zekiciyim.
Evet. Ama dediğim gibi hani o tartışmanın arka planı çok makul gelmiyor. Hani akla yatkın gelmiyor. Çünkü gündelik hayatta zaten ya kreatif, yaratıcı insanlar zaten İstanbul, Türkiye gibi koşullarda pek çok sinemacı, pek çok hikayesini, emeklerini bile zaten bir başka sinemacıya kaptırıyorlar. Hatta geçen videomuz hani bittiğinde sana hani bir oyundan, tiyatro oyunundan söz etmiştim. 1996 yılında Cem Devran'ın oynadığı bir oyundu. Tiyatroda izlemiştim. İsmi sanırım şeydi.
Gazeteciden Dost Olmaz.
Hı hı.
Orada da gazetecilik camiasındaki insanların, gazetecilerin birbirine nasıl işte kazık attığı, reklam pardon, reklam değil, haber peşinde bir diğer haberciyi veya bir diğer gazeteciyi nasıl manipüle ettiği, kullandığı, sömürdüğü üzerine güzel bir oyundu.
Haber peşinde.
Dolayısıyla ben şeyde de onu çok hani sinema sektöründe de belli bir süre çalışmış biri olarak şeyi görüyorum zaten. Yani o sektördeki insanlar çalmaya ve birbirlerinden beslenmeye çok yetkin. Hani buna çalmak da beslenmek de adı her neyse. Dolayısıyla hep şey hissi de var zaten. Hani sinemacıdan da dost olmaz gazeteciden olmadığı gibi. Fakat hani onların diğer sinemacılardan ayrı bir yerde durmaları bunu tamamen yapmamaları gerektiği hissini veriyor bana. Yani onu hani basit sinemacılar yapabilir.
Hı hı.
İşte çok belli bir nasıl diyeyim tabanı zemin, evet belli, aynen ha, belli bir zeminde olmayan sinemacılar yapabilir ama iki tane Türk sinemasının dünya çapında evet artık yani kesinlikle.
Belli bir yerde kalmış. <laughs> Hani değerli, aynen öyle değerli iki yönetmeninin bu kadar birbirine girmesi <laughs> bilmiyorum, komik geliyor.
Hı hı. O yüzden bana da biraz çocukça geldi ama
Evet, çok çocukça geliyor bana da.
evet, peki bu podcast'ımızı, ilk podcast'ımızı, yayınımızı, konuklu podcast yayınımızı sonlandırmadan önce sevdiğin Nuri Bilge Ceylan, favori Nuri Bilge Ceylan ve favori Zeki Demirkubuz filmin hangisi?
Hmm. Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu diyeceğim ben. Ben onu beğenmiştim.
Hı hı.
Yani oradaki şeyleri, cümleleri, muhabbetleri falan çok beğenmiştim.
Hı hı.
Sinematik açıdan demiyorum. Hani o kadar büyük bir sinema bilgim yok ama muhabbetleri falan çok beğenmiştim.
Hı hı.
Zeki Demirkubuz'dan da... Bak mesela bunu ben de düşünüyorum. Yeraltı mı kader mi diye düşünüyorum ama galiba yeraltı diye mi gideceğim? Sanırım yer altından gideceğim çünkü <laughs> Ankara'da çekilmişti ve içimde şeydir yani ukdedir.
Hı.
Güzel bir filmdi. Yeraltı diyebilirim Zeki Demirkubuz'a.
Evet, aynı. Zeki Demirkubuz'dan benim de en çok sevdiğim filmi Yeraltı. Nuri Bilge Ceylan'dan şey izlemedim. Bu Bir Zamanlar Anadolu ve bu son filmini izlemedim. O iki filmi saymazsak
Bir zamanlar Anadolu'da da güzeldi şimdi dur bakayım düşününce.
onu izlemedim ben. Henüz izlemedim.
Ama yine de Kış Uykusu benim favorim olabilir ya.
Kış Uykusu'nu çok sevmedim ama benim favorim hani bu izlediğim 4-5 film arasından sanırım Ahlat Ağacı.
Evet, o da olabilir.
Ki o da hani böyle çok böyle sevdiğim filmler arasında değil ama Bilge Ceylan'ın artık tamam sinema yapmaya başladığı filmler diyebiliyorsun.
Ama hı hı. Onda, evet doğru. Gerçi onda da mesela şey çok değişikti. O çocuk, başroldeki çocuğun adını unuttum.
Aa, ha ismini ben de.
Şey, komedyen olan çocuk. Doğu Demirkol. O Doğu Demirkol'u oynatması mesela çok tuhafıma gitmişti benim.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Hani çünkü hiç öyle ne bileyim bir öyle bir eserde öyle bir oyunda oynayabilecek biri aynen böyle çok değişik değişik gelmişti bana ama hani öyle çok da sırıtmamış ilginç bir şekilde.
İşte anti kahraman hikayesi belki yaratmak için hani çok böyle jön birini oynatmak mesela. Hı. Ben orada yani ben o çocuğu hani oturtamamıştım. Bir başka oyuncu olsaydı daha iyi olurdu.
Hmm. Ya tabii ki bence de daha iyi olurdu ama mesela o çocuğu daha bile sırıtabilirmiş gibi geliyordu bana yani hani.
Hı hı. Hatta baba karakteri için bile. Hı hı. Hı. Yani casting konusunda Zeki'yi daha çok seviyorum sanırım. Çünkü Nuri Bilge Ama şeyde Ahlat Ağacı'nda çocuğun ilgi duyduğu köylü kız, kasabalı kız karakteri için bence o oynayan kız çok doğru seçim olmuş ve çok, hatta bence filmde çok kısa sahnesi var. Yine böyle hani Tarkovskian bir sahne var ya, ağaçlar rüzgar esiyor falan.
<laughs> Evet.
O slow motion'da bakışlar falan. O oradaki o kısa oyunculuğunu o kızın beğendim. Hatta filmden çok oyunculuk olarak onu beğenmiştim.
Hı.
Film her ne kadar biraz işte o Rus sinemasından ve Fransız 70'ler sinemasından esinlenmiş olsa da yine de şey duygusu verdi bana. Evet, güzel film. Bir de ben şeyi de zaten tesadüfen Nuri Bilge Ceylan'ınla çalışan kameramanlarla falan da çalışmıştım. İşte ismini unutuyorum, Gökhan Tiryaki gibi. Onlarla da bir iki kere sohbet olanağım olmuştu. O zaman şey demiştim. Hani sosyal temalı filmler ya da insanların problemlerine de değineceği filmler yapsın artık. Hani çok bireysel meselelere giriyor.
Hı hı.
O yüzden Ahlat Ağacı biraz o sosyal tema hikayesine de geçiyor diye.
Yani nispeten giriyor diye. Hı hı.
Evet, hani böyle işte eğitim, ekonomi vesaire.
Evet ki doğru, haklısın.
O yüzden sanırım daha çok seviyorum. Neyse, özetle bugünlük konumuz buydu. Nuri Bilge Ceylan sinemasının orijinalliği ve Zeki Demirkubuz sinemasının ve aralarındaki bu kavga, çatışma ya da sürtüşme adı her neyse bunu biraz irdelemek istedik.
Kavga, çatışma. Aynen.
Bir sonraki podcastımızda hangi konudan söz edeceğiz?
Görüşmek üzere inşallah.
Evet.
<laughs>
Umarım tekrar bunu yapabilirsek.
Bu birazcık da size bağlı. Bir de siz ne düşünüyorsunuz mesela bu konuyla ilgili, bu kavgayla alakalı? Belki hani yorumlara yazarsanız biz de eğleniriz.
Evet. Hı hı, kesinlikle.
Yani bizim çok eğlendiğimiz bir podcast oldu.
Hı hı.
Eğlendik.
Ki evet.
İsterseniz siz de aynen yorumlarınızı yazın, okuyalım.
Hı hı.
Tekrar eğlenelim.
Evet. Keza biz geçen bir yarım saate yakın çektik ama onu kaydedememiştik.
Ona evet, öyle de bir durumumuz oldu ama olsun yani.
Evet, o da çok keyifliydi. Hı.
Başı başa dönüp dönüp çektik gibi bir şey oldu.
Evet. Hı. Evet, herkese şimdiden hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere.